Merhabalar.
Biz mülteci kabul etmiyoruz yalnız.
Aşk olsun kız. O kadar goşte mırışke getirmiştim sana.
Ay tamam, ikna oldum, gelin içeri.
Çekilsene aşko.
Orospu çocuğu.
Ay hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz ballikler. Teşekkür etmezse söyleyin, daha fazla getiririm. Çay da koydum üstüne. Yemekten sonra içersiniz.
Ben kaçak çay olmayınca içemiyorum teyze.
Hayır benizi.
<laughs> Teyze gider misin? Kızını zorbalayacağız da.
He tamam o zaman, bay bay.
Oh be.
Ülkedeki tüm yağ rezervi sizin yemeklere gidiyor resmen abi. Bu ne?
Bok yiyin bok.
Ya biz şaka yapıyoruz bu arada. Alınmıyorsun değil mi?
Yok ya, ağzıma sıçtınız alt tarafı.
Devrimciyim ben arkadaşlar, yiyeceğim valla.
Biri şu adamı durdursun amına koyayım ya.
Çok kötü olmuş bu arada, çaktırmayın.
Ay eşek ya.
Ona bir şey olmadıysa biz de zehirlenmeyiz herhalde ya.
Onunkine zehir koymamıştım salak.
Ham!
Hadi yere yığıl da sevinek biraz.
Yumulun arkadaşlar.
İki tırşık gördüler diye götleri başları ayrı oynadı resmen.
Bu nasıl yemek ya, kusacağım amına koyayım.
Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul. Ben marul, ben marulum, ben marul, ben marul.